Seyran'ın bayılması ile birlikte yalıdaki herkes endişelenmeye başlamıştı ve Suna Seyran'ın hasta olduğunu Ferit'e söyledi. Peki yeni sezonda bizleri neler bekleyecek? Seyran başrol oyuncumuz olduğu için diziden ayrılmayacak. Fakat büyük bir tedavi süreci Seyran'ı bekliyor olacak. Ferit, Seyran'ın tedavisi için her türlü hastane ve doktorla iletişime geçecek. Kaya bu konuda Ferit'e yardım edecektir diye düşünüyorum. Çünkü önceki bölümlerde Seyran için Londra'da çözüm yolu aramıştı. Bu yüzden bu konularda Ferit'in Kaya'dan yardım alması Seyran için çok daha iyi olacaktır. Seyran'ın tedavi süreci devam ederken Ferit Suna'ya hesap soracak. Bu zamana kadar bu olayın ortaya çıkmaması ve gizli kalmasından kaynaklı bu durumun yaşanıyor olması Ferit'i çok sinir edecek. Bazı söylentilere göre Abdi'nin bu sezon diziden ayrılacağı söyleniyor. Bu konuda şu an için net bir durum olmasa da ilerleyen zamanlarda hem hangi oyuncuların ayrılacağı hem de diziye yeni sezonda hangi oyuncuların katılacağı belli olacaktır. Dizi daha yeni sezon finaline girdiği için bu durumun Ağustos'un sonu veya Eylül'ün başlarında gerçekleri ortaya çıkacaktır. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.